Özellikle bu sondaki efendim dualar ve zikirler, bunların havası, bunları yazıyoruz, yazıyoruz. Bakmıyorlar, okumuyorlar. Ondan sonra bize çareler soruyorlar. Bunlardan mutlaka istifade edin. İnşallah. Bakın. Şunu dinleyin. 64. sayfada İdris Aleyhisselam'a öğretilen 9. İsm-i Şerif. Ya Samedü min gayri şebih felâ şey'e kemisli ya Samed. Neymiş bu? Bak. Her kim zina, livata, eşcinsellik, içki gibi kötü işlere müptela olmuş, tevbe etmek istiyor. Şimdi bize devamlı telefondan geliyor. Biz eşcinseliz, tövbe etmek istiyoruz hoca efendi, edemiyoruz. Böyle bir hastalık, doğuştan böyle bir kendimizde haller buluyoruz. Ne yapacağız? Bak ne diyor. Bazı adam livataya düşkün, kurtulamıyor ya. Eşcinsellikten kurtulamıyor adam. Ne yapacağız şimdi? Zinaya düşkün çok adam var. Bir türlü zinadan tövbe ediyor, dikişi tutturamıyor. Ne yapacağız? Tevbe etmek isteyen varsa, Perşembe gününden başlayarak 3 gün oruç tutsun. Tam haram aydayız. Perşembe, cuma, cumartesi. Bak tam 900 senelik deminki oruca denk geliyor. Bu günler içerisinde haram şüpheli yiyecekler yemesin. Haram şüpheli yiyecek yemesin. İşte bu çok az yesin demektir. Ondan sonra efendim kendi parasında haram ve şüpheli olma ihtimali varsa kazancında borç alsın. Borç alsın. Aldığı borçtan yesin o 3 gün. O borç parasıyla ekmek zeytin alsın. Çünkü borç aldığı zaman aldığı adamın efendim parasının haram olup olmadığını bilmiyor. Kendinde şüphe varsa diyorum ama. Yağlı yiyeceklerden sakınsın. Yağlı derken hayvani gıda. Et yemeyecek. Bütün hayvani gıdalar, böyle süt, tereyağı, kaymak, bütün bu mamullerden sakın. 3 gün ya. Şimdi her gün bu ismi şerifi, bak ama tarife bak, reçeteye bak. Perşembe günü imsaktan sonra. Perşembe günü, yani mesela dünkü gündü. Bu geçen geceydi. Çarşambayı, perşembe. Bu sabah neydi? Perşembe sabahıydı. İmsak ne zaman? Yazıyor işte. Oruç tutan ağzını bağladığı zaman. İmsaktan sonraki ilk saat, yani bir saat. Sabah namazına kadar imsaktan sonra zaten bir saat sonra camiler namaza başlıyor. Bir saat bunu zikredecek. Cuma günü, ikinci gün, imsaktan sonraki 5. saat sayacak. 5. saat nasıl sayılır? İmsak kaçta şimdi? 5? 5.41. Efendim şimdi 5.41'den sonra sayacaksın. 10 olur mu be? 6, 7, 8, 9, 10.41. Saat 10'u 40 geçede ne oluyor? 5. saatte oluyor. O 5. saatte.
Ondan sonra cumartesi günü imsaktan sonra ikinci saatte. O sabah namazını kılıp yapmak lazım. İkinci saatte zaten güneş doğmadan evveldir. İkinci saat anlıyorsun mesela. Diyelim 5.41, 6.41, 7.41'de başlıyorsun. Bu saatleri kollayacak. Ben bu saatleri kollayamam diyoruz. O zaman herhangi bir saatte bu ismi okuyacak. Kaç kere okuyacak? 1000 kere. Ya Samedü min gayri şebihin felâ şey'e kemisli ya Samed. Ya Samedü min gayri şebihin felâ şey'e kemisli ya Samed. 1000 kere bunu okursa diyor, Allah onu hidayet edip bütün kötü alışkanlıklarından kurtulur. Onun için haramlardan sakınan takva sahibi biri olur. Günahlardan nefret eder. Allah ona nasuh tevbesi nasip eder. Şerata muhalif bütün fiillerden onu muhafaza eder. Hadi bakalım. He? Normalde de yapmak lazım. Biz de o zina mina livata yapmıyoruz ama bizim de kendimize göre gıybet, dedikodu, karışık karışık bir şeylerimiz var. Şimdi bunu yapmak ne kadar önemli madde, görüyor musun? Bu kadar millet kurtulmak istiyor. Reçete istiyor. Al sana reçete. Hanımlar öyle yazıyorlar. Ne kadar efendim un, ne kadar şeker, ne kadar bilmem vanilya, değil mi? İşte reçete. Gel amel et. Allah seni bütün günahlardan kurtarsın. Göktaş gibi Allah rahmet eylesin. Sigaraya müptelaydı. 80 yaşında buraları sapsarı olmuş sakalı. O duramıyordu sigara içmeden. Ya o diyor bana bir ilaç tarif ettiler. Başladım ilacı içmeye. Baktım ki diyor sigaraya karşı ikrah gelecek, ilacı bıraktım diyor. Sen de şimdi 1000 kere okurken baktım birinci gün, ikinci gün eyvah! Bütün meslekler gidecek. <laughs> Hırsızlık, hırsızlık. En iyisi ben bunu yarım bırakayım, tamamlamayayım da niye? Günahlardan soğuyacağız ya, az kalsın. Soğumak nasip olsun inşallah. Bunlar amel.